Arif-i Rivegeri Hazretleri 4. Bölüm Silsile-i Aliye büyüklerinin onuncusu olan Arif-i Rivegeri Hazretleri, Buhara'ya 30 kilometre uzaklıkta bulunan Rivger köyünde dünyaya geldi. Doğum tarihi 1167, Hicri 560 olarak rivayet edilmekte ise de kesin bilinmemektedir. 1315- Hicri 715 tarihinde vefat etti. Arif Ri ve Geri Hazretleri bir sohbetinde buyurdu ki: Allahü Teala'dan korkmak her işin başıdır. Fakat bu herkeste başkadır. Yol ikidir. Ciddiyet, sıkıntıya tahammül. Bir de haddi aşmamak ve beklemektir. Bir kimse kendisi için üstünlük iddia eder veya söz söylemekte ileri giderse o marifet sahibi olamaz ve Allahü Teala'yı tanıyamaz. İnsanların iyi taraflarını görmeli, günahlarını araştırmamalıdır. İddiacı her şeyde kendini ileri sürer ve gösterir. Böyle kişilerden sakınmak lazımdır. Nefsinin arzu ve istekleriyle mücadele eden kimse Allahü Teala'ya karşı irfan sahibi olur. Kalben halktan kurtulursan Allahü Teala'yı tevhid etmiş olursun. Hazret Ali radıyallahu an buyuruyor ki doğruluk vesiledir. Affetmek fazilettir. Cömertlik iyi huydur. Şeref meziyettir. Kararlı olmak metadır. Sahip olunan maldır kararsız olmak ise zayi olmaktır. Vefakarlık, fazilet, sevgi, rahmettir. İsmet, nimet, ihsan ise fazilettir. Akıl, zinet, ahmaklık çirkindir. Doğruluk, emanet, yalancılık, hiyanettir. İnsaf, rahatlık, şer, küstahlıktır. Cömertlik, riyaset, mülk, siyasettir. Emanet, imandandır. Güler yüzlülük, ihsandır. Fikir, gerçeği gösterir. Doğruluk, kurtarır. Yalan, felakete sürükler. Kanaat, insanı zengin yapar. Zenginlik azdırır. Fakirlik unutturur. Dünya aldatır. Şehvet kandırır lezzet oyalar, nefsin arzuları alçaktır. Haset yıpratır, nefret çökertir. Yakin, ibadet, iyilik, efendilik, şükür, ziyadelik, fikir, ibadet, aza kanaat, zühd sahibi olmak, işler tecrübeyle olur. İlim anlamakla, anlamak zeka ile, fetanet basiretle, düşünce rey ile, görüşle, görüş fikirle, muvaffakiyet azimkarlıkla, azimkarlık tecrübeyle, fazilet güçlüklerle, sevap meşakkat ile olur. Kendini beğenmek, helak olmak, riyakarlık şirk, cehalet ölüm, tembellik ziyandır.'' şehvetler afet, lezzetler ifsattır. Akıllı kimse günahlarını tövbe ile örtendir. Cömert kötülük yapana iyilikle karşılık verendir. Her işin bir aslı ve temeli vardır. Bu işin aslı ve temeli ise dört şeyle olur. Birincisi tuli emel yani dünyalık ele geçirmek için çok sonraları düşünmeyi terk etmek. İkincisi Allahü Teala'nın vaadinden emin olup ona güvenmek ve tevekkül etmek. Üçüncüsü Allahü Teala'nın taksimini ve işlerini doğru ve uygun görmek. Dördüncüsü mideyi haramdan korumak. Kim ki bu dört şeyi muhafaza eder ve yerine getirirse, nefsiyle bütün mücadeleleri yerine getirmiş olur. Bedenini kontrol altına almış olur. Nefsine istediği iyi işi gördürebilir. Tövbe edenin nefsi ehlileştirilmiş at gibidir. Süvarisi ona eğeri ve dizginleri düzgün takarsa, harp zamanında ve savaş meydanında hata etmez. Hem harp meydanındaki savaşta, hem ganimet toplamada hem de hezimet sırasında işe yarar. Yok, attımar ve terbiye edilmemiş, hiç eğer ve dizgin vurulmamış ise, eğer at vahşi serkeşlik ederse, işe yarayacağı yerde hem kendi kanının hem de binicilerinin kanının akmasına sebep olur. Mel'un firavunun atının yaptığı gibi olur. Tövbe herkesin kadrini bileceği bir sermaye değildir. Tövbe, insanların kurtuluşudur. Gönlün hayatı ve canın, ruhun gıdasıdır. Ahiretin köprüsüdür. Sevginin tohumudur. Canın rahatıdır. Mü'minin sürurudur. Günah derdine şifadır. Dertlilerin yarasına devadır. Düşenlerin yapıştığı iptir. Yolunu kaybedenlerin rehberidir. Dinleyenlerin kulağının anahtarıdır. Konuşanların sözünün sıtkıdır. Doğru yolda gidenlerin istikamet ayağıdır. Saliklerin basiret nurudur. Korkanların korktuklarında rahatlamasıdır. Ümit sahiplerinin ümidinin müjdecisidir. Tövbekarlar ve bütün müminlere iyilik istemek ve bunlara dua etmek gerekir. Zira Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse mü'min ve mü'minat için her gün 25 kere istiğfar etse, Allahü Teala kalbinden kin ve hasedi giderir ve bu kimseyi o gün ebdallerden yazar. Ve Allahü Teala bütün mü'min ve mü'minat adedince, ona sevap yazar ve kıyamet günü bütün mümin ve müminat ''Ya Rabbi o bizim için istiğfar ediyordu. Sen de ona affet diye yalvarırlar. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahtan ve husumetten temiz bir halde uyu. Eğer ölürsen şehit olarak ölürsün. Bir de müminlerin küçük ve büyüğüne saygı göster buyurmuştur. Zira ki sen saadetin hangisine bağlı olduğunu bilmezsin. Tövbe ile kabre giren annesinden yeni doğmuş gibi olur. Nitekim Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahtan tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir buyurdu. İnsan salihler ve tövbekarlarla düşüp kalkarsa, hiç fayda görmese bile sonunda kendinde nedamet, pişmanlık peyda olur ve kendine ayıplar. Emirül Mü'minin Ali bin Ebu Talip radıyallahu teala an pişmanlık tövbedir. İstiğfar ise buna ilavedir buyurmuştur. Kim bir kavimle beraber olursa o da onlardan olur. Bir güzel menkıbe nakledelim. Anlatırlar ki Fudayl bin İyad Hazretleri yol kesicilikten tövbe etti. Mallarını sahiplerine veriyordu. Bir Yahudi vardı ve ona verecek hiçbir şeyi kalmadı. Yahudiye dedi ki: Seni razı etmek için verecek hiçbir şeyim kalmadı. Bana hakkını helal et. Yahudi dedi ki: Ben yemin ettim ki benim malımı bana vermedikçe Hakkımı sana helal etmeyeceğim. Fudail Hazretleri dedi ki, eğer verecek bir şeyim olsaydı sana bu sözü söylemezdim. Yahudi dedi ki, elini şu elbisemin altına sok. Elbisemin altında bir kese altın vardır. Oradan bir avuç çıkar, bana ver ki, yeminim yerine gelmiş olsun ve sana helal edeyim. Fudayl Hazretleri elini elbisesinin altına soktu ve bir avuç altın çıkardı ve ona verdi. Yahudi dedi ki, bana İslamiyet'i talim et ki, ben Tevrat'ta okudum ki, ümmeti Muhammed'ten doğru ve ihlasla tövbe eden kimsenin elinde toprak altın olur. Ben senin tövbenin doğru olup olmadığını ve söylediklerinin gerçek olup olmadığını bilmek istedim.'' Bu elbisenin altında hiç altın yoktu. Bildim ki Muhammed aleyhisselamın sallallahu teala aleyhi ve sellem dini haktır ve senin tövben doğrudur. Ve Yahudi Fudail hazretlerinin elinde Müslüman oldu. arif ve Rivegeri hazretleri şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, Şimdi biliniz ey kardeşlerim, evlatlarım, ve azizlerim faydası veya zararı olmayan hiçbir iş yoktur. Bir işin faydasını zararından ayıramayan kimse onun faydasını bulamaz. İyi bir dost bulan bu yolda maksuduna çabuk ulaşır. Böyle olmayan maksuduna ulaşamaz. İnsanlar birlikte yaşarlar ve insanlara kendi cinslerinden arkadaşlar mutlaka lazımdır. Zira babamız Adem aleyhisselam cennetteydi. Dünyada cennetten daha güzel bir yer bulmak mümkün değildir. Bununla birlikte Adem aleyhisselama orada insan cinsinden bir arkadaş gerekti. Ve Allahü Teala Havva validemizi yarattı. Adem aleyhisselama orada bu gerekince kimse bu dünyada bana arkadaş gerekmez, benim arkadaşa ihtiyacım yok diyemez. O halde arkadaşsız olunamayacağına göre iyi arkadaş ve gerçek dost kimdir? Bunu bilmelisin ki vaktin boşa geçmesin. Nitekim Adem aleyhisselam bir arkadaş isteyince Allahü Teala onun sol kaburga kemiğinden Havva validemizi yaratarak sıkıntısını giderdi. İnsan yaratılış itibariyle arkadaşsız yaşayamaz. Mutlaka ona arkadaş lazımdır ve arkadaş da iyi adam olmalıdır. Bir kimsenin arkadaşı iyi olursa iki cihan saadetine kavuşur. Yoksa helak olur. Öyleyse uğraşıp iyi arkadaş bulmalıdır. İyilerle oturup kalkmalıdır ki Kıyamet günü hasret ve pişmanlık çekilmesin. İnsanın başına her afet kötü arkadaştan gelir ve bulduğu her iyiliği iyi arkadaştan bulur. İyi ve kötü arkadaş asıl nesep, akrabalık ve karabete bağlı değildir. Zira hiçbir karabet ve yakınlık Adem aleyhisselamın Havva validemize olan yakınlığından fazla olmaz. Halbuki Havva validemiz Adem aleyhisselamın nereden nereye gitmesine sebep oldu. Ama Eshab-ı Kehf'e yakın olan o köpek bu yakınlıkla onlarla beraber sayıldı. Nitekim Allahü Teala Eshab-ı Kehf'ten nerede bahsetse köpeği de onlarla beraber zikreder. İyi arkadaş insanı aşağıdan yukarıya ulaştırır. Kötü arkadaş ise tersini yapar. O halde kiminle oturacağına, nasıl oturacağına ve herkeste oturmamak ve arkadaşlık etmemek gerektiğine ve kendi sırrını herkese söylememen gerektiğine ve herkesin sözüne aldanmamak gerektiğine, herkese aklı ve anlayışı kadar söz söylemek gerektiğine, kendi aklına güvenip kibirlenip münakaşa etmenin uygun olmadığına dikkat etmelisin. İnsanın sözlerine değil, işlerine ve hallerine bakmalıdır. Sözleri kendine uygun olmayan kimseden çok kaçınmak gerekir. Eğer bu kimseye faraza kötü bir arkadaş düşerse, onu kendine çevirebilirse pekala olur. Zira bütün alimler ve tarikat şeyhleri hep bozuk kimseleri, başı boşları, hırsızları ve bidat sahiplerini ve yoldan sapmışları kendilerinin doğru yoluna çevirmişlerdir. Kötü arkadaş çalışıp seni yoldan çıkarmadan evvel dikkat etmedi ve ondan sakınmalısın. Yoksa helakine sebep olur. Şimdi kötü arkadaş kimdir ve ne ile tanınır ona gelelim. İyi arkadaş kimdir ve alameti nedir? Gördüğün ve onunla oturup kalktığın arkadaş. Eğer senin gönlünde ve dilinde Allahü Teala'yı ve zikrini hatırlatır ve taze tutarsa o senin için iyi arkadaştır. Ama sana Allahü Teala'yı ve onun zikrini unutturursa gerçekten bil ki bu kötü arkadaştır ondan kaçınmak gerektir. Bu iyi ve kötü arkadaşı tanımakta büyük bir kaidedir. Birbiriyle oturup kalkan her iki kişiye kıyamet günü birbirinin hakkından sorulacaktır. Bunu yakin olarak bilmek gerekir. Sözlerden, işlerden, iyilik ve kötülükten hiçbiri ziyan olmayacaktır. Bunların yaptığı ve söylediği her şey yazılacaktır yapılan ve söylenilen şeyleri o şekilde düzenlemelidir ki, kıyamet günü bunlar sorulduğunda zor durumda kalınmasın. İşte bunları yaparsan, oturup kalkmanın hakkını yerine getirmiş olursun. Allahü Teala sevdiği kulunun kalbine, kendini arzu etme isteğini yerleştirir. İhlas, bütün işleri insanların rızası için değil, Allahü Teala'nın rızası için yapmaktır. Ebedi olarak yaşamak istiyorsanız Allahü Teala'nın emirlerini yapınız, yasaklarından kaçınınız ve Cenab-ı Hakk'ı devamlı hatırlayınız. Ondan gelenlere razı olunuz. O zaman ahiretinizi kazanır, cennette ebedi sonsuz olarak yaşarsınız. İlim güzel bir miras, umumi bir nimettir insaf ihtilafı giderir, ülfeti getirir. Adalet imanın başıdır. İhsanın birleştiği noktadır ve imanın en yüksek mertebesidir. Takva sahibi kimse nefsin nezih, ahlakı yüce olandır. Zühd sahibi olmak takva sahibi olan kişilerin zinetidir gece ibadeti yapanların tabiatıdır. Takva sahibi olmak ise dinin meyvesi, yakinen inanmanın alametidir. Akıllı, şehvetten uzaklaşan, ahireti dünya ile değişmeyendir. Akıllı yalnız ihtiyacı kadar ve hüccetle konuşur. Sadece ahiretinin ıslahı için çalışır. Akıllı, günahlardan sakınır, ayıplardan uzak durur. Cömertlik günahları siler, kalplere sevgi eker. Cahil dayakla uslanmaz, nasihatlerden payını almaz. İlim insana akla götürür. Kim ilim öğrenirse akıllanır. İlim nefsi, ruhu ihya eder, diriltir, aklı aydınlatır, cehaleti öldürür. Zulüm, ayakların kaymasına, nimetin zevaline, milletlerin helakine sebep olur. Allahü Teala'dan başka her şeyden uzaklaşmak ermişlerin ibadetidir. Müminin gerçek sevgisi, buzu, bir şeyi alması, yapması ve terki Allahü Teala için olur. Kamil mümin gizli şükreder, belaya karşı sabreder ümit halindeyken bile korkar. Güzellik sevap güzelliğidir. Elbise güzelliği değil. Akıllı kimse Rabbine ibadetle nefsin arzusuna karşı gelendir. Cahil kimse masiyet, günah işleyerek nefsin arzusuna uyandır. İhtiraslı kimse bütünüyle dünyaya malik olsa dahi fakirdir. Doğruluk İslam'ın direği, imanın desteğidir. Allahü Teala için cömertlik, mukarrebinin, ermişlerin ibadetidir. Allahü Teala'nın azabından korkmak, müttekilerin nişanıdır. Günahlardan sakınmak, tövbekarların ibadetidir. Dinin esası, emaneti yerine vermek, sözünde durmaktır haset eden daima hastadır. Cimri insan daima fakirdir. Cennet en hayırlı mal, cehennem ise en kötü barınaktır. Fazla başa kalkma, nefret ateşini körükler. Kanaatkar olmak, boyun eğme zilletinden daha hayırlıdır. İyilik, zincirden bir bağ olup, onu ancak teşekkür veya mükafatlar çözebilir. Mü'min, nimetle hata arasında olup, nimete yalnız şükür ve istiğfarla erişilir. Öfke anındaki yumuşaklık, hilm, zalimlerin gazabından korur. Olgunluk, üç şeyde gereklidir. Musibetlere sabır, isteklerde iktisat ve isteyene vermektir. Yumuşaklık, durulmayı çabuk sağlar ve zor olan şeyleri kolaylaştırır muvaffakiyet ve başarısızlık nefis ile mücadele etmektedirler. Hangisi galip gelirse ona hakim olur, tesiri altına alır. Mümin daima günahlardan kaçınır, bela'dan korkar ve Rabbinin rahmetini talep eder. Akıl ve ilim birbirinden ayrılmayan ve zıt olmayan iki kardeş gibidir. İman ve haya biri diğerinden kopmayan bir bütündür. İman ve ilim ikiz kardeş ve birbirinden ayrılmayan arkadaş gibidir. İman bir ağaç gibi olup kökü yakin, dalı takva, nuru haya, meyvesi cömertliktir. Öfke tutuşturulmuş bir ateş gibidir. Her kim ki öfkesine hakim olursa onu söndürür ve her kim onu salıverirse ilk yanan kendisi olur. Ahmaklık dermanı bulunmayan bir dert, şifası olmayan bir hastalıktır. Allahü Teala için kardeş olanların sevgisi sebebi daim olduğu için devam eder. Dünya için kardeş olanların sevgisi sebebi devam etmediği için kısa sürer, bir an gelir son bulur. Akıllı kimse Bugünü dünkü gününden hayırlı olandır. Şaki haline aldanan emellerinin aldatmasına kanandır. Leyim alçak değerinin üzerine çıkınca eski halini inkar edendir. Allahü Teala'ya yaklaşmak ondan istemekle. Ahirete yaklaşmak dünyayı terk etmekle. Dünyanın fani olduğunu sen onunla kalsan bile onun sana kalmayacağını bilmekle olur. Vefatı Arif-i ve Geri Hazretleri, Peygamber Efendimizin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem, sünnet-i seniyyesini çok iyi bilir, onun unutulmaması için nasihatlerde üzerinde durur, tarif ederdi. Sünnet-i şeriflerin yaşanması için çok gayret gösterirdi her sohbetinde Cenab-ı Hak bizleri hepimizi dünya ve ahiretin efendisi ve bütün insanların her bakımdan en yükseği ve en iyisi olan Resulullah Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak saadetiyle şereflendirsin. Çünkü Cenab-ı Hak ona tabi olmayı, ona uymayı çok sever. Ona uymanın ufak bir zerresi bütün dünya lezzetlerinden ve bütün ahiret nimetlerinden daha üstündür. Hakiki üstünlük onun sünnet-i seniyesine tabi olmaktır. Arif iri ve geri Hazretlerinin bu gayretlerine karşılık Cenab-ı Hak büyük makamlar ihsan etti. Uzun bir ömür yaşadı. 1315 Hicri 715 senesinde Rivger'de vefat etti. Kabri oradadır. Ziyaret edenler onun feyz ve bereketlerine kavuşmaktadır. Onu vesile ederek Allahü Teala'ya yapılan dualar kabul olmaktadır. Allahü Teala bizleri şefaatlerine nail eylesin. Amin.